Min sittete eyyâm harace min kabri ve vecu advav minel kameri fî leyletil bedri. Altı gün tutan dolunaydan daha parlak kalkar. Güneş sönük kalır. Mahşer halkın nuruna bakamaz. Ve yu'tâ sivâ zâlike nûran yestadî'u bihehlul cem'u fî yevmil kıyamet günü mahşer halkının aydınlanacağı kadar kendisine nur verilir. Orada da nur çok lazım. Karanlıkta kalanlar olacak. Allah bizi karanlıkta bırakmaz. Yani, nuru mes'a beyne eydîm ve beyman. Önlerinde, sağlarında nurları koşacak Allah buyuruyor. Onlara nur verilecek. Münafıkların nuru söndürülecek. Yarı yolda ışıksız kalacaklar. Ve yub'atü fil âminîne hattâ yemurru ale's-sırat bi gayri hisâb. Kıyamet günü azaptan emin olanlar arasında dirilecek. Sırat köprüsünden hesapsız, sorgusuz, sualsiz geçirilecek. Ve yu'afâ min hukûkil valideyn. Ana babaya karşı gelme günahının cezasından kurtuluş. Ve kati'atir rahim. Çok dikkat edin. Sıla-i rahimde gevşekliğimiz var. Akraba ilişkilerinde farzı terk ediyoruz. Büyük bir haram işliyoruz. Çoğu kere bu sıla-i rahimi eksiltiyoruz. O cezadan da afiyet verilecek inşallah. Ve yukbilullahu aleyhi bi vecihi izâ leqiyehu yevmel kıyameti. Kıyamet günü Allah Teala o kişiye kendi cemaliyle yönelecek. Allah Teala cemalini ona döndürecek. İşte bu tabii her oruca olacak iş değil tabii. Bu mükafatlar lillah, Allah için ihlas ile takva üzere orucunu tamamlayanlardır. İnşallah öyle oruçlar nasip olsun.